Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir integral sorusu çözeceğiz arkadaşlarım. Bakıyorum soruya hemen. İntegral iki üzeri bir artı sinüs iki x çarpı bir eksi iki sin kare x dx ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor arkadaşlarım. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar bakın şuradaki ifade bana bir tanıdık geldi. Nereden tanıdık geldi? Trigonometrideki yarım açı formüllerinden. Hatırlarsanız arkadaşlarım e, cos iki x eşittir diyorduk. Neydi? Cos kare x eksi sin kare x'ti. Şimdi biz burada cos kare x gördüğümüz yere bir eksi sin kare x yazarsak arkadaşlarım ne olur? bir eksi iki sin kare x olur. Tamam da şuradaki bir eksi iki sin kare x ile cos iki x'in bir ilişkisi olduğunu gördüm. Peki benim ne işime yarayacağız? Göreceksin şimdi ne işe yarayacağını. Şimdi ben bu bir eksi iki sin kare x gördüğüm yere cos iki x'i bir yazayım hele. Yazayım hemen şurada. Ne olur? İntegral iki üzeri bir artı sinüs iki x çarpı buraya da ne yazıyorum? Cos iki x yazıyorum. Artık benim yeni integralim budur. Bana bunu soruyor arkadaşlarım. Şimdi buradaki bir artı sinüs iki x'in türevini aldığım zaman cos iki x verecek. Ona yakın, ona benzer bir şeyler olacak. Hemen bir deneyelim arkadaşlarım. Biz bu bir artı sinüs iki x'e bir ne diyelim? U diyelim. bir artı sinüs iki x'e u dediğim zaman ve her iki tarafın türevini aldığım zaman birin türevi zaten sıfırdır. Sinüs iki x'in türevi ise arkadaşlar nedir? iki çarpı cos iki x'tir. Nedir? Neden bu iki geldi arkadaşlar? Şuranın içerisinde türevini aldığım için iki geldi. iki x'in türevi ikidir. Sonra da sinüsün türevi de cos olduğu için cos iki x yazdım. Dx eşittir du olur arkadaşlarım. Şimdi şu ikiden de kurtulmak istiyorum aslında. Ne yapayım? Her iki tarafı bir ikiye böleyim arkadaşlar. O zaman benim cos iki x dx'im du bölü iki olsun. Bak cos iki x dx neymiş? Du'ymuş. Zaten bir artı sinüs iki x'e de u demiştim arkadaşlar. E tamam, o zaman daha güzel bir hal almaya başladı soru benim için. Yeni şekline dönüştürüyorum. İntegral neydi? bir artı sinüs iki x gördüğüm yere u yazacağım. iki üzeri u sonrasında arkadaşlar çarpı ne yaptım? Cos iki x dx gördüğüm yere de du bölü ikiyi yazıyorum arkadaşlar. Tamam, ben biliyorum ki buradaki çarpma durumundaki sayıyı ben integralin dışına alabilirim. E hemen alalım o zaman. Ne olur? Bu bir bölü iki dışarı alıyorum. bir bölü iki integral iki u iki üzeri u çarpı du oldu arkadaşlar. Şimdi yapmam gereken iki üzeri u'nun integralini almak. Alayım hemen. Şu bir bölü iki dışarıda bir dursun.
iki üzeri u'nun integralini alırken iki üzeri u'yu olduğu gibi yazıyorsun. Bölü diyorsun. Tabanın ln'i yani ln iki. Sonrasında da artı c diyorsun arkadaşım. Şimdi biraz daha alan açayım kendime. Şöyle yapayım. Şimdi arkadaşlarım bakınız. Burada u gördüğüm yere sadece yapmam gereken ne? Şu bir artı sinüs iki x'i yazmak arkadaşlar. E hemen yazayım. Ne oldu? Bak bir bölü iki dışarıda. Biz bu u gördüğümüz yere de bir artı e, sinüs iki x'i yazıyorum. Ne olur o zaman? iki üzeri bir artı sinüs iki x. Başka bir de ne var? Bölü ln ikisi var. Şöyle de ln iki oldu. Bir de ne var? Artı c. Şimdi dikkat ederseniz şurada iki üzeri bir artı sinüs iki x. Arkadaşlar burada toplama durumunda olduğu için ben bunları ayırmak için tabanları aynı ise ayırabiliyordum değil mi? iki üzeri bir çarpı iki üzeri sinüs iki x. O zaman şuradaki iki üzeri bir ile iki birbirini götürür. Sonuç olarak burada ne kalır? iki üzeri sinüs iki x bölü ln iki artı c. Şimdi şıklara baktığım zaman arkadaşlar nerede var o bak? iki üzeri sinüs iki x bölü ln iki artı c'ye eşittir arkadaşlar.